Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champions oynuyoruz. Şimdi oyunumuza başlıyoruz hemen. Oyna dedik. Olympique Lyon dokuz yıllık kariyerimden devam edeceğiz. En son maçımız Lille ileymiş. Kadromu göstereyim. Levin, Grealish, Ünder, Çagurca, Çeki, Gusto, Diomande, Luka Tah, Angelino, Alexander Nübel. Ligde de birinciyim. üç puan var zaten aramda Paris'le. Kupalarımı da göstereyim size. Sonra maçımıza başlayalım. Şampiyonlar Ligi, Kulüpler Dünya Kupası var. Avrupa Süper Kupası. Göstereyim şöyle. Böyle kupalarım var. Şimdi hemen maçımıza başlayalım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi Lille maçımıza başlıyoruz. Lille dakika dokuzda atak aldı. Kaydık ayağına olmadı. Kaydım bu sefer oldu. Yes. Kontra atak geldi. Kontra atak geldi. Angelino pas verdi. Defanstan sekti top. Ah be, yaklaşmıştık. Şimdi Cengiz Ünder'in önüne geldi top. Cengiz Ünder açtı ortayı. Şut çektik. Defanstan yine sekti. Bu sefer Lille atak yaptı. Hadi alalım topu. Ee, aldık. Evet, dakika yirmi dokuzda yine geldi. Levin ve gol. Güzel bir gol. Dakika otuz üçte yine Grealish açtı ortayı Levin'a. Levin ve gol. iki sıfır. iki sıfır. Devam ediyoruz. Ve gol yedik. Lewis Potter'mış lan. Lewis Potter. Harry Potter. Kerem Aktürk. Neyse. Şimdi hata direkt çıkardık anlatamadan. İkinci yarı. İkinci yarıda atak aldılar. Bence bunu çıkaramayız derken çıkardık. Yes.
Kontra atak gelebilir. Onlara kontra atak geldi yani, bir nevi öyle oldu. Neyse. Devam ediyoruz. Yine bana atak geldi. Basıyorum. Bam. Bam. Ve boş kale ve gol. Kar yağıyor. Fransa'da kar yağıyor. Dakika yetmiş beşte yine atak. Arkadaşlar bana genellikle dakika yetmiş beş ve dakika yetmiş yedide atak geliyor. Sürekli öyle oluyor. Ve gol. Kaç oldu? dört bir mi? Aynen dört bir oldu. Devam ediyoruz. seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, doksan, doksan ve geçti. dört golü de Levin atmış. Evet. Yine üç puan var aramızda. Yine Şampiyonlar Ligi maçı geldi. Takvimimde de böyle maçlar var. Ulusal Kupa'dan ben elendim mi? Yok. Bir sonraki maç Ulusal Kupaymış. Ben en iyisi Şampiyonlar Ligi maçımı oynayayım arkadaşlar. Sonra videoyu bitirelim. Fazla uzun oynamayalım. Evet. Ne de ya, bir maç iki maç falan daha yapalım bundan sonra. Cengiz Ünder doksan direğini sıyırdı. Çok iyiydi. Sporting Braga ile oynuyoruz derken gol yedik. Gol yedik, gol yedik. Olimpik Lyon. Yani biz kaleci açıldı ve kale boş ve gol. Geçelim. Bir bir beraberlik var. Bu arada arkadaşlar çok güzel bir video gelecek. Halı saha video. Halı sahada challenge yapacağız kuzenimle, kuzenim Ahmet Emir'le. Challenge'lar yapacağız. Küçük maç yapacağız. Öyle challenge'larla birlikte bir video çekeceğiz. Şimdi Levin vurdu ve ko ay gol diyorum ya, gol gol. <laughs> üç bir. Yine atak geldi bize. Yine atak ya direkt. Cengiz Ünder verdi pası. Levin vurdu ve gol. dört bir. Bu maç altı bire falan gider abi ya. Baksana.
Oo. Yine atak aldık. Devam ediyoruz. Kale boş ve gol. <laughs> beş bir oldu. Dakika daha otuz dört derken atak aldılar. Bu gol olur. Çünkü defansta kimse yok derken atamadı. Bunu nasıl atamadı be? kırk üçte yine atak aldık. Devam ediyoruz. Buradan vuracağım. Defans şey yaptı. beş bir durum. İkinci yarıdayız. Dakika altmış ikide yine bir atak aldık. Bu altı bire gidecek. Üst direk. Nasıl ya? Üst direk ya. Vurduk ve gol. altı bir. Dakika arkadaşlar bana dakika yetmiş beş ve yetmiş yedide geliyor demiştim. Bu sefer geçtik o dakikaları. Ve maç bitti. Yani altı bir kazandık. Şampiyonlar Ligi'nde altı bir zaten yani tarih gibi. Ulusal Kupa maçımız var. Manchester City. Bence Manchester City maçına kadar geleyim ben arkadaşlar. Manchester City maçını öbürkü videomda oynarız. Şimdi Ulusal Kupa maçımız var. Yani Ziraat Türkiye Kupası gibi ama Fransa'da olduğumuz için öyle gözüküyor. Guingamp'la oynuyoruz. Olympique Lyon. Buradan kaleye vuruyorum arkadaşlar. Gol diyenler şu an golüm, yoruma gol yaz. Çektiğim şutu beş kale olsa <laughs> yine gol olmazdı diyerek yine bu sefer de kaleye vurdum. Yine olmadı. Bu sefer dörde düştü. Ben bu adamı nasıl geçeceğim? Şimdi gelelim buna. Bam. Direkt. İçeride biri var mı? Orta açalım. Lan kimse içeri gelmiyor ya. Ulan içeri gelin içeri. Neyse kaleye geldik zaten. Hop. Ah, kaleci kurtardı. Ah be. Arkadaşlar bu sezonda Sizce kim, hangi takım şampiyon olur? Yorumlara yazın. Açtık ortayı Cengiz Ünder'e. Cengiz Ünder topu kaptırdı. Arkadaşlar ben oyundaki sezonda bence bu, bu sene dört tane kupa alacağım. Bana öyle geliyor. Bir Şampiyonlar Ligi alacağım. Bir ulusal kupa, bir süper kupa desek. Süper kupa belki alamayabilirim. Kulüpler Dünya Kupası alabilirim. Öyle olur bence. Bakalım ne olacak. Guingamp'tan atak geldi ve gol yedik. Nasıl yedim onu ya ben? Dakika elli birdi. altmış altmış bir. Trabzon'a selam. Ee, hayır. Bu bölüm bir arkadaşlar. Bölüm iki gelir belki. Bölüm üç gelir. Böyle devam ederiz. Hadi hadi. Aha atak geldi. Vurdum ve gol doksana. Kuger. iki bir maç bitmedi. Bana atak geldi. Buradan vuruyorum. Gol mü? Uf, üstten gitti ya. Evet, bu maç bitti. Kazandık. Ulusal Kupada. Son on altıya geldik mi? Aa, Lens'le maç yapacağım. Çünkü eksik maçım var. Onun da eksik maçı var. Aynen. Lens'le var. Sadece biz maç yapıyoruz değil mi? Maçı atlayacağım. iki sıfır yendik. Devam. Son hız devam. Evet, şu Aj Ajico. Ne biçim adı var ya bunun? Ajico'yu şey yapıyoruz. Oynuyoruz. Şimdi maça başladık. Dakika on hızlı geçtik. Dakika on üçte atak. Kurtarma ihtimalimiz var. Daha adını söylemeyedim, söyleyemediğim. Ben de konuşmayı unuttum. Adını söyleyemedim takım. Bana gol atacak bir de. He. He. Yok ya.
Aa, direkt. Tüh be. Direkt ya. Tüh be. Çok kolay aldık topu. Kontra atak. Kontra atak. Evet, geldi top. Kaleye sokulacağım. Önümü kesiyor adam. Aa, hayır. Hayır ya. Bu maçı alırım ben ya. Bana çok atak geliyor. Buradan vuracağım. Uf. Aa bak, çok azıcık bir milimetre kısa çizseydim var ya, gol. Bu gol zaten. Lan olmadı. Niye ben uzaktan vurmayı deniyorum ki? Bir daha deneyeceğim. Ulan neden hep direkt oluyor? Tövbe tövbe. Bu gol. Bu gol abi. Bu gol. bir sıfır. İkinci yarı. Ya geçtik bu arada. Dakika elli sekizde atak. Jack Grealish. Levin'a, Levin ve gol. iki sıfır. Boom, boom, boom. Önüm boş. Gol. Down, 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 down. üç sıfır. Bam, bam, bam. Evet. Atağa çıkardık. Evet. Şimdi yetmiş beşte bakalım bir şey olacak mı? Olmadı. yetmiş yedide onda da olmadı. Aslında hep olurdu. Her maçta olurdu da. Bu sefer olmadı. Ve maç bitti. Evet arkadaşlar. Manchester City maçı geldi. Bu ikinci bölüme kalsın. Bugün birinci bölüm yaptık. Birinci bölümde hafta yirmi dörde kadar geldik. İkinci bölümde de devam ederiz. Bakalım. Ve hep ve böyle maçları yaptık. Biz bir, bir tanesinde yendik. Yok. Aklımda kalmadı. Bu birinci bölümde, ikinci bölümde görüşmek üzere.